Ailem, bugün Aref'in bizim şehrimizi kurtuluşunu kutluyoruz.
Vallahi canım abim ya, şehri kurtardı ya. Bütün kötü yaratıkların işini bitirdi. Ay canım oğlum benim, harikasın sen, harika.
Evet ya, o iki tane dingille Godzilla'nın işini bitirdin valla. Godzilla bizi çok fena benzetmişti. Evimizi yakmıştı. Neredeyse yangında ölüyorduk. Tabii ki yapacağım. Siz benim ailemsiniz. Ben ailem için canımı feda ederim.
Aferin oğlum, aile gerçekten çok önemli.
Bak bak sen, demek aile çok önemli.
Canım abim ya, büyülerin senin çok güçlü. Bana da öğretsene o büyüleri yapmayı ya, harikasın sen.
Merak etme kardeşim, büyüyünce sen de benim kadar güçlü olacaksın. Biz kardeşiz sonuçta, kardeşiz biz.
Doğru söylüyorsun abi, biz kardeşiz. Oley be, ben de büyüyünce abim kadar güçlü olacağım be.
Eğer o kadar yaşayabilirsen olursun belki. <laughs>
Neyse ailem, geç oldu artık saat. Hadi gidip yatalım artık.
Evet, gerçekten çok yorucu bir gündü. Gidip dinlenelim, yarın dipdinç kalkalım. Bence de hem Aref abim o kadar savaştı, Godzilla'yı yendi, o iki tane kötü adamı yendi. Çok yorulmuştur yani, gidip yatalım.
Hadi hepimiz yataklarımıza gidip uyuyalım artık.
Uyuyun bakalım, uyuyun. Bu gece sizi büyük sürprizler bekleyecek. Şu dangalak Aref de bir yatsın. O zaman bittiniz siz.
Bütün ailem yattı. En iyisi ben de yatayım. Hem artık şehirde hiçbir kötü yaratık kalmadı. Huzurla uyuyabiliriz. Artık aileme kimse zarar veremez. Rahat rahat uyuyayım bari.
Sen öyle san. Önce bütün aileni öldüreceğim. Sonra da seni öldüreceğim. Seni acı çekerek öldüreceğim. Ailenin ölümünü izleyeceksin. Gözlerimin önünde kardeşimi öldürdün sen benim. Görüşeceğiz seninle Aref Efendi, görüşeceğiz. Önce anne ve baban, sonra diğerleri. Şuna bak, bebek gibi uyuyorlar. Çok da bebek gibi değil, bu öküz gibi uyuyormuş. Her neyse. Son duanı et fakir, seni tanımak güzeldi. <laughs>
Ne oluyor? Büyücü, imdat!
İyi uykular sana fakir, iyi uykular. Şimdi sıra Miray'da.
Hayır, hayır, dokunma ona.
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Bir şey olduğu yok, sadece Azrail'iniz sizi görmeye geldi.
Ne oluyor burada? Hayır.
Arkadaşlar her abone bu adama 5 tekme, her like'da 1000 tokat olsun. Hadi gösterin gücünüzü ya, dövelim şu adamı.
Büyücü, ne işin var senin burada?
Oo, bu sersem nereden çıktı şimdi?
Aref oğlum yardım et, ölüyorum.
Hayır olamaz. Ne yaptın sen babama? Ne yaptın? He?
Elimden ufacık bir kazacık kaçıverdi. Kusura bakmazsın artık değil mi?
Hayır, niye yapıyorsun bunları? Niye yapıyorsun? Seninle anlaştık sanıyordum.
Sen benim kardeşimi öldürdün. Ben de senin tüm aileni öldüreceğim.
Buna asla izin vermeyeceğim. Biliyorsun bunu. Gel buraya.
Seninle sonra görüşeceğiz Aref Efendi. Hadi bay bay.
He, nereye gitti bu? Nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir?
Benim güçlerim senin tahminlerinin çok ötesinde seni velet.
Ne olursa olsun seni yakalayacağım. Anladın mı beni? Göreceksin sen, göreceksin.
Sen onu benim külahıma anlat velet. <laughs>
Hayır, hayır, olamaz.
Aref oğlum, babanı hastaneye götürmen lazım, yoksa kan kaybından ölecek. Dayan fakir dayan, ölme ne olur.
Olamaz canım babacığım, dayan, hemen gidiyoruz hastaneye, hemen.
Oh, hayır, beni görmesi hiç iyi olmadı. Şimdi onun işini hızlıca bitirmem gerekecek. Gir bakalım içeri gir. Bak bakalım baban hala yaşıyor mu?
Doktor bey, babam nasıl? Onu iyileştirebildiniz mi?
Hayır, bana ona ne olduğunu gerçekten doğru düzgün anlatman lazım. Mutfakta kaydı, karnına bıçak battı dediğin. Bu normal bir bıçak yarası olamaz, imkansız. Bu gerçekten çok garip bir yara. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Nasıl yani? Neyden bahsediyorsunuz siz?
Yara hiçbir şekilde iyileşmiyor. Pansuman yapıyoruz, her şeyi deniyoruz ama iyileşmiyor. Tam iyileşecekken kendi kendine yeniden yara olmaya başlıyor. Yeniden kötüleşiyor. Ben hiç böyle bir şey görmedim hayatımda. Sanki büyülü.
Ne? Büyülü mü? Hayır, demek o kılıç büyülüymüş. Doktor bey, hiç mi bir şey yapamazsınız? Babam o benim.
Üzgünüm beyefendi. Ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Elimden geleni deneyeceğim ama babanızı her an kaybedebiliriz. Her şeye hazırlıklı olun.
Anladım doktor bey, anladım. İyi günler. Hayır, hayır, olamaz canım babam. Olamaz, onun yüzünden babam ölecek. Bana onun kardeşimi öldürdüğümü söyledi. Ama ben onun kardeşini öldürmedim ki. Ben sadece... Aa, hayır olamaz. Demek o kötü adamların kılığına girmiş. Demek ki bunlar onlarmış. Godzilla'yı şehre çağıran iki adamdan birisi oymuş. Diğeri de kardeşiymiş demek ki. Ben onların ikisini de öldürdüm sanıyordum.
Geri zekalı sonunda anlamaya başladı.
O büyücü benden intikam alana kadar durmayacak. Tüm aileme zarar verecek. Onu bir an önce durdurmalıyım. Yoksa ailemdeki herkes zarar görecek.
Demek beni öldüreceksin ha. Gel bakalım gel. İşte şimdi senin işini bitirdim Aref.
<laughs> Olamaz, fakir Ölecek. Hayır canım aşkım ölecek. Hayır anneciğim ya saçmalama, olur mu öyle şey, babam ölmeyecek. Babam sapasağlim geri gelecek eve. Ya fakire bir şey olursa, ya olursa ne yaparız biz? Babamsız ne yaparız? Anneciğim benim babam çok güçlüdür, ona bir şey olmaz, merak etme, ne olur ağlama, beni de ağlatacaksın. <laughs> Hayır olmaz, çok üzgünüm. Baban gelene kadar duramam ben. Yeter artık ya, o büyücü yüzünden annemin düştüğü hallere bakın. Babam da hasta, hastanede yatıyor, yaralandı. Bizim ailemizi üzmeye böyle hakkı yoktu o büyücünün. Aref abime yardım edeceğim. Onun işini ben de bitireceğim. Görür o görür, intikamımızı alacağım.
Göstereceğim o büyücüye. Göstereceğim gününü.
Göster bakalım seni sersem.
Hı, bu da ne? Nereden çıktın sen?
Seni öldürmeye geldim.
Yeter artık. Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Şu serseme de bir bakın.
Oyun oynamayı kes artık. Gel benimle delikanlı gibi savaş.
Aynı lafları ben sana söylediğimde ne yaptığını hatırlıyor musun? Kardeşimi öldürdün.
İkinizin de siz olduğunu bilmiyordum ki ben. Siz kılık değiştirdiniz. Korkak bir tavuk gibi kılık değiştirdiniz. O yüzden bilmiyordum.
Demek korkak bir tavuk ha, gel buraya. Seni bir sümük gibi ezeceğim.
Gel de ez bakalım.
Gel bakalım. Ah!
Hayır olamaz, tuzağa düştüm.
Son duanı et bakalım Aref Efendi. Son duanı et. Al sana.
Olamaz Aref abi, hayır. Ne yaptı korkunç büyücü sana canım abim? Yetti artık, bütün aileme zarar veriyor bu büyücü, yetti. Abi canım abim, ne olur ses ver, konuş abi. Aref abi, Aref abi hadi konuş.
Hüsamettin, o büyücüyü durdur. Sana güveniyorum.
Tamam abi, merak etme, senin gözünü kara çıkarmayacağım. O büyücüyü ne olursa olsun durduracağım. Görür o, görür.
Hadi Hüsamettin git. Ailemize daha fazla zarar vermesine izin verme. Aa! Yetti be, görür o büyücü, görür. Bitireceğim onun işini.
Bekle beni büyücü, geliyorum.